Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle harika ıspanaklı keki ve şahane kremasıyla çok lezzetli porsiyonluk köstebek pastalar yapacağız. O kadar güzel oldu ki ısrarla denemenizi tavsiye ediyorum ve hemen yapımına geçiyorum. Evet, öncelikle ıspanak püremizi hazırlayarak başlayalım. Bunun için iki yüz gram ıspanağa ihtiyacımız var. Ben ıspanakları güzelce yıkadıktan sonra sap kısımlarını ayırdım ve şimdi uygun bir tencereye elimle parçalayarak koyuyorum. Bu arada ıspanak pürenizi bir gün önceden hazırlayarak buzdolabına koyabilirsiniz. Ben de genellikle o şekilde yapıyorum ve çok pratik oluyor. Ya da aynı gün içinde hazırlayarak soğumasını bekleyebilirsiniz. Tercih sizin. Evet, ıspanakların üzerine yarım su bardağı kaynar su ilave ediyorum. Ve şimdi ıspanakları sadece yumuşayıp sönene kadar pişirmek üzere tencereyi kısık ateşe alıyorum. Ve ıspanakları karıştırarak sadece bir iki dakika pişirdim ve yumuşadılar gördüğünüz gibi. Şimdi pürüzsüz bir kıvama gelene kadar blenderdan geçiriyorum. Tarifimiz için bir su bardağı ıspanak püresine ihtiyacımız var ve bu ölçülerle tam bir su bardağı ıspanak püresi elde ediyoruz. Ve şimdi püreyi bardağa alıyorum ve kullanana kadar bir kenara kaldırıyorum. Evet, şimdi pastamızın kreması için uygun bir karıştırma kabına iki paket sade krem şanti ve bir paket muzlu kremoleyi alıyorum. Üzerine klasik iki yüz mililitrelik su bardağı ile üç su bardağı soğuk süt ilave ediyorum. Ve şimdi mikserin yüksek devrinde güzel bir kıvama gelene kadar yaklaşık iki üç dakika çırpıyorum. Ve iki üç dakikanın sonunda harika bir kıvama geldi gördüğünüz gibi. Kenarlarını spatula ile toparlıyorum. Daha sonra üzerine temiz bir poşet kapatıyorum ve ben kekimi hazırlayana kadar kremayı şimdilik buzdolabına kaldırıyorum. Evet, şimdi kekimiz için karıştırma kabına oda ısısındaki dört tane yumurtayı alıyorum ve üzerine klasik iki yüz mililitrelik su bardağı ile bir su bardağı şeker ilave ediyorum. Ve şimdi mikserin yüksek devrinde rengi iyice açılıp krema kıvamına gelene kadar çırpmaya başlıyorum. Yumurtalarınızın oda ısısında olmasına çok dikkat edin lütfen. Yumurtalar oda ısısında olduğunda çok kısa bir sürede yaklaşık bir dakikada rengi açıldı ve krema kıvamına geldi. Şimdi içerisine yine iki yüz mililitrelik su bardağı ile yarım su bardağı sıvı yağ ve yarım su bardağı süt ilave ediyorum. Soğuyan ıspanak püresini de ekliyorum ve şimdi mikserin düşük devrinde çok kısa bir süre birkaç saniye çırpıyorum.
Ve birkaç saniye malzemeler karışana kadar çırptıktan sonra yine klasik iki yüz mililitrelik su bardağı ile iki buçuk su bardağı un, bir paket kabartma tozu ve bir paket vanilya ilave ediyorum. Ve mikserin düşük devrinde sadece malzemeler karışana kadar çırpıyorum. Ve malzemeler karışana kadar çırptıktan sonra kek harcımız hazır. Kenarını spatula ile toparlıyorum ve kıvamını sizlere yakından da gösteriyorum. Bu arada fırınımı alt üst yüz yetmiş derecede çalıştırdım. Fırınım bir yandan ısınırken yağlı kağıt koymuş olduğum fırın tepsisine kek harcını boşaltıyorum. Eşit bir şekilde yayarak düzeltiyorum. Ve birkaç kez tezgaha vurduktan sonra önceden ısıtmış olduğum fırına pişmeye gönderiyorum. Evet, kekim pişti ve fırından çıkarttım. Benim fırınımda tam on yedi dakika sürdü. Fakat bu süre fırından fırına değişkenlik gösterebilir. Ayrıca çok ince bir kek olduğu için çok kısa bir sürede pişiyor. O yüzden gözünüzü üzerinden ayırmayın lütfen. Keki fırından çıkarttıktan sonra soğuttum ve şimdi görmüş olduğunuz gibi bir kurabiye kalıbıyla kesiyorum. Bu şekilde bir kalıbınız yoksa su bardağı kullanabilirsiniz ya da pastalarınızı daha küçük isterseniz çay bardağı ile de yapabilirsiniz. Bu arada yumuşacık sünger gibi çok lezzetli ve harika bir kek oluyor gerçekten. Bu şekilde bile yenilebilir. Evet, ben şimdi gördüğünüz gibi bütün keki aynı şekilde kesiyorum. Daha sonra kalan kek parçalarını elimle biraz ufalıyorum. Ve ufaladığım kekleri robota alarak bir iki dakikada robottan geçiriyorum. Ve pastalarımızın dışını kaplayacak olduğumuz kek kırıntılarımız hazır. Artık birleştirip şekil verme işlemine geçebiliriz. Evet, pastalara şeklini vermeden önce daha rahat kullanabilmek için kremayı bir sıkma torbasına koyarak hazırladım. Şimdi kesmiş olduğum kek parçalarının üzerine sıkıyorum.
Ve daha sonra aynen videoda gördüğünüz gibi bir bıçak yardımıyla şekil vererek düzeltiyorum. Daha sonra kek kırıntılarıyla kremayı kapatıyorum ve hafifçe bastırarak yapıştırıyorum. Kremanın her yerini kek kırıntılarıyla kapladıktan sonra ilk pastamı tamamlamış oluyorum ve kalan hepsini aynı şekilde hazırlayarak tamamlıyorum. Pastalarımı tamamladım ve şimdi bir iki saat bekletmek üzere buzdolabına kaldırıyorum. Evet, pastaları yaklaşık bir saat kadar dolapta dinlendirdim ve biraz narla süsledikten sonra artık servise hazırlar. Hemen şimdi bir tane keserek sizlere yakından da göstermek istiyorum. Yumuşacık sünger gibi kekle harika krema birleşince ortaya inanılmaz bir lezzet çıktı. O yüzden bu tarifi hiç tereddüt etmeden gönül rahatlığıyla mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Yiyenler hayran kaldı ve herkes çok beğendi. O yüzden bir kez daha ısrarla bu tarifi denemelisiniz diyorum ve deneyecek olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Deneyenlerden de mutlaka geri dönüşlerinizi bekliyorum. Böylelikle bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Destek olmak için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Beğeni ve yorumlarınız çok değerli. Elimden geldiğince hepsini tek tek okuyarak mutlaka geri dönmeye çalışıyorum. O yüzden beğeni ve yorumlarınızı, hatta eleştirilerinizi de ihmal etmezseniz çok mutlu olurum. Sormak istediğiniz soruları yorumlar kısmında bana yazabilirsiniz.
Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyorum. Ayrıca yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini de açmayı unutmayın lütfen. Bir başka tarifte görüşmek üzere, hoşça kalın.